Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın dedik mi? Dedik arkadaşlar. Şimdi birinci dokunulmazlık oyunu hangi takım kazanacak? Şöyle baktığımızda arkadaşlar skorun kaç kaç olduğunu görüyoruz. Mavi takım altı erkeklerde, kırmızı takım dört. Ve şimdi şunu açalım, bir videomuz var. Videomuzu açalım bakalım videoda ne göreceğiz.
Evet, geldi. Volkan yine olmadı. Başını da az olması lazım. O ikinci küpü aldı.
Haydi hızlı. Haydi evet koy.
Volkan alıyor. yedi dört.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda mavi takım yedide ve kırmızı takım dörtte arkadaşlar. Şu an canlı skorda baktığımızda kırmızı takım beş ve mavi takım yedi. Sizce hangi takım kazanacak? Hemen yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.